Merhabalar arkadaşlar, ben Demet Tanış, tarot okuyucusuyum. Yine zaman zamana bir açılımla karşınıza geldim. Burada açılımımın konusu başlıkta görebileceğiniz gibi küs, ayrı, iletişimi olmayanlar için. Yine dediğim gibi kolektif açılım, yani birebir bireysel değil arkadaşlar. Ama benden bireysel almak isteyenler WhatsApp numaramdan mesaj yolunda randevu alabilirsiniz. Beni TikTok'tan takip ederseniz Demet TNS, Demet'in Tarot Dünyası, çok sevinirim. Ama buradan da abonelik ve gerçekten emeğime saygı gösterirseniz, hani takip ederseniz çok ama çok sevinirim. Ve beğeni yapın ve yorumlara katılın arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi küs, iletişimi olmayanlar, dargın olanlar, iletişimi hiç olmayanlar, bakalım iletişim olacak mı arkadaşlar? Kalbinde, gönlünde hala biz var mıyız? Yani bizim için ne düşünüyor kısaca? Bakalım küs, dargın olanlar. Şimdi arkadaşlar burada baktığım zaman Kupa Kraliçesi. Şöyle göstereyim. Kupa Kraliçesi. Joker kartı ve düşünce, yani duygu düşünce kartları diyor ki arkadaşlar, düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim geçmişime, yani aman pardon, yeniye açılmama engel oluyor. Şimdi sizi çok seviyor arkadaşlar. Belli ki bu küs dargın olanların birçoğu geçmişten geliyor. Yani çünkü konuşma kartında da diyor geçmişim diyor. Yani geçmişinde ayrı olanlar, bırakmak zorunda olanlar, yani hani derler ya severek ayrıldım mecburiyetten. Yani işte aileler istememiştir gibi gibi. Hani siz kendinize göre arkadaşlar. Şimdi burada hani kimin senaryosuna uyar bilemem. Siz size uyanı alın, uyanın evrene yollayın. Şimdi burada ben gördüklerimi söyleyeceğim. Yani diyor ki evet sen benim geçmişimdesin. Yani ama bu ilişkide de önümü göremediğimiz için maalesef ayrılmak zorunda kaldık. Ama diyor ki seninle evet bir şans olamaz mı? Yani küs dargınlar, iletişimi olmayanlar için. Evet seninle bir yeniden bir başlangıç olabilir diyor. İmparatoriçe çünkü sizi çok değerli, kıymetli biliyor. Dünya kartında sen benim yarımsın diyor ve tamamlanacağız diyor. Yarım kalmışsınız çünkü. Ve diyor ki beni bekle, kafamı hayatımı düzelteceğim diyor. Bakın arkadaşlar, aklınızdaki insan her kimse, bütün ilişki tarzları için bu açılım geçerli. Şimdi diyor ki tamam geçmişimdesin ama yani bu dengesiz bir ilişkiydi. Evet biz ayrıldık veya ayrılmak zorunda bırakıldık gibi gibi. Ama hala bir şans var mı? Evet. Yani bu kişi sizden aslında bir nevi şans da isteyebilir. Veya evet Bir gün ansızın hiç ummadığınız bir günde bir mesaj çeker veya ne bileyim story'lere bakar gibi gibi. Ama yok Demet abla veya Demet Hanım beni engelledi bu insan her yerde. Bir bakarsın her yerden engelini açmış gibi gibi. O bile bir başlangıç, bir eylem adımdır ki eyleme adıma daha gelmedim. Ve diyor ki iki tane ayrı desteden değnek prensi, değnek prensi. Sana küçük de olsa bir adım eylem olacak. Bakın değnek prensi, değnek prensi ve konuşturma kartı. Ailem ve senin ile aramda vesaire kaldım diyor. Yani maalesef yani annesi ve senin aranda kalmış. Ama küçük de olsa bir eyleme adımı olacak arkadaşlar bu insan. Ve seni rüyalarında görebilir arkadaşlar. Veya seninle ilgili tereddütleri, korkuları olabilir. Ama dediğim gibi yani bir çoğunuz maalesef demişim. Yani sizi çok seviyor. Çünkü eylem adım kısmında asa asası yani değnek asası arkadaşlar. Küçük de olsa bir eylem olacak belirli bir zamanlar. Bu belirli bir zamanlar ayın 1'i, 11'i, 21'i, 31'i veya birde bir saat dilimi, zaman dilimi, bir gün, bir hafta, bir ay veya bir şöyle diyeyim yani bu 2023'ün ortaları veya sonları arkadaşlar. Ve konuşturma kartım. Her gün her gece seni düşünüyor ve aklımdan çıkarmıyorum. Her gün her gece yani birçoğunuzun adımı eyleme gelecek. Çünkü yaptıklarından o kadar bir pişman ki bakın. O kadar pişman ki belki size af dileyecek. Belki yani egolu olduğu için, çünkü bir kısmınızın biraz egolu da çıkmış. Egolu bir insan olduğu için dediğim gibi az evvel de örnek verdim. Yani story'e bakabilir, engeli açabilir. Yani bir başlangıç var arkadaşlar. Burada ben bir başlangıç gördüm. Yani Joker kartımın bir başka adı da başlangıçtır yani. Ama şimdi önümü göremiyorum derken şimdi burada bazı insanların hani egolarından ötürü yani evet belki hiçbir engeliniz yoktu ama sırf yani inat uğruna ayrılmış olabilirsiniz. Şöyle baktığım zaman değnek dörtlüsü yani asa dörtlüsü sizinle ne kadar ciddi olduğu besbelli. Çünkü seninle adım atmak istiyor arkadaşım. Yani yarım kalmışsınız, belli bir şey ayrılmışsınız. Zaten başlıkta da küs ayrı iletişimi olmayanlar için açıyorum bu başlığı. Sizinle eğer hiçbir şey yoksa adım eylem atacak. Yani bu ilişkinin adını koyacak. Yok bizim zaten ilişkimiz vardı, bunun adını koyacak. Nişan olur, söz olur, ailesine tanıştırmak olur ve gerçekten de evlilik olabilir. Çünkü yuva kartı arkadaşlar. Yuva kartı, kutlama kartı ve diyor ki Şöyle diyor. Ay sana çok aşığım. Yani sana çok aşığım. Duraksadım neden? Konuşturmuyor arkadaşlar. Aklınızdaki insan artık nasıl bir enerjiyle konuşturmadı. Ama son kartlarıma geldiğim zaman Azize kartı. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum arkadaşlar. Daha ne desin bu insan? Ve para onlusu. Bakın seninle ciddi adımlar atmak istiyor arkadaşım bu insan. Yani seni Azize gibi, İmparatoriçe gibi değerli, kıymetli biliyor. Seninle evlenmek istiyor. Daha ne yapsın, ne desin bu adam? Dediğim gibi kimileri de gerçekten özür dileyebilir. Bakın her gün her gece neredeydi bu kart? Her gün her gece seni düşünüyorum dedi ya. Buyurun. Şöyle göstereyim. Her gün her gece seni düşünüyor. Bak bin pişman. Artık ne yaptıysa bin pişman arkadaşlar. Çok üzülüyor. Yani ne kadar egolu da olsa karşı taraf seni rüyalarında da görebilir. Ama seninle ilgili bazı korkuları, tereddütleri de var olmasına rağmen seninle bir adım eylemi olacak. Yok, bu birini bir zaman söyledim. Ve dörtlü bir zamanda eyleme adım olacak. Birli bir zamanda bir iletişim olabilir. Yani birli bir zamanda bir iletişim, dörtlü bir zamanda da eyleme adımı olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu ayın 4'ü, 24'ü, 14'ü sadece 4'ü olur. Dörtlü bir zaman dilimi dediğim gibi 4 gün, 4 hafta, 4 ay içi veya 4. ayda. Tamam canlar. Bu açılım bu kadardı. İnşallah memnun olmuşsunuzdur bu açılımda. Valla çok iyi enerjiler çıktı arkadaşlar. Yani burada bir üçüncü kişi görmedim ben. Yani sadece şöyle diyebilirim. Bu da konuşturma kartlarından ötürü yani. Evet yani ailem diyor ya şurada. Ha, ailem diyor ya arkadaşlar. Ha, o yüzden belki bir kısmınız, çok az bir kısmınız belki evli bir adamla hani aşıksanız veya evli bir kadın diyelim. Yani yasak üçlü bir ilişki varsa veya kendi ailesine çok düşkünse belki bu hani orana çarptığım zaman %90'ı olumlu eylemi de olacak, iletişimi de olacak ama %20'si maalesef ailem ve senin aranda kaldığım için diyor. Maalesef %20'si biraz yani muallakta diyebilirim. Bu açılımım bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle, saygıyla kalın.